Merhaba arkadaşlar. Size bugün Sivrihisar'dan Açık Hava Heykeller Müzesi ve Ermeni Kilisesi'ni göstermek istiyorum. bin altı yüz elli yılında yapılmış Ermeni Kilisesi var burada. Kızıl taştan yapıldığı için Kızıl Kilise de deniliyor buraya. Şöyle yaklaşalım. Giriş kısmı burası. Güzel süslemeler var. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yangın görmüş. Yangından zarar görmüş. bin sekiz yüz seksen bir yılında tekrar tadilat edilmiş Kızıl Kilise. on dokuzuncu yüzyılda Baba Oğul Kutsal Ruh üçlemesi inanılarak Ortodoks Kilisesi ki Ortodoks Kilisesi'dir. Şurada kilit var. Ama buradan giriş yapmışlar. İçeri girebiliyoruz. İçeride güzel resimler var. Resim sergilemişler. Çok güzel bir kilise. Tavanlarda süsleme yok arkadaşlar. Güzel sütunlar yapılmış. Ermeni Kilisesi. Şöyle ilerleyelim. Bayağı bir ziyaretçi var. Ee, Ankara'ya giderken Sivrihisar yaklaşık yüz elli kilometre var oraya, Ankara'ya. Yolları biraz dolambaçlı olduğu için ulaşmamız biraz uzun sürdü. Kilise ve Açık Hava Müzesi'ne. Arkadaşlar aşağı tarafta abone ol tuşu var. Onu da izledikten sonra veya şimdi izlerken abone olursanız sevinirim. Burası sanırım sahne, papazın çıktığı yer. Bayağı bir gezen var burada. Yerli turistler, yabancı turist yok. Burada bir giriş daha var. Ermeni Kilisesi'ndeyiz arkadaşlar. İkinci bir oda. Sanırım burası papazın odası. Buradan yukarı çıkılıyor. Çıkalım bakalım nereye gideceğiz diye düşündüm. Yukarı değil, sadece sahnenin arkasına çıkıyoruz.
Orası da aynı. İşte buradan böyle. Dışarı çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Dışarıdan göstereceğim sizleri. Ve açık hava güzel heykeller var. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel heykeller var. Kiliseden çıkıyoruz şimdi. Dışarıdan karşıdan tekrar göstermek istiyorum kiliseyi. Ayrıca heykellerin yanına doğru ilerliyoruz. Sivrihisar Açık Heykeller Müzesi'ndeyiz. Muhteşem bir yapı. Heykellere doğru ilerleyelim. Bir tane de antik kent varmış burada arkadaşlar. Vakit olursa oraya da geçeceğim. O yukarıda bir tane saat kulesi var. Şöyle yaklaştıralım. Orada çay içecek yer de var sanırım. Birazdan inşallah orayı da çıkarız vaktimiz kalırsa. Heykellere doğru ilerleyelim. Mükemmel bir heykeller arkadaşlar. Abidin Dino, ressam Abidin Dino'nun heykeli. Şurada demir döken bir heykel var. Diğeri dede ve kız çocuğu var. Saz çalan büyük ihtimalle Aşık Veysel. Şu yukarı çıkalım. Büyük ihtimal yukarıdaki atlı Alparslan. Alparslan'ın heykelinin olduğu yere de gideceğiz. İşte demir döven. İki tane demirci heykeli.
Muhteşem bir yer. Keşke fotoğraf makinesi de getirseydim. Güzel fotoğraf kareleri yakalanır burada. Fotoğraf çekme, çekmek isteyenler gelmelerini tavsiye ederim. Demir dövenler, orada, burada açıklamaları da var arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı sırasında Mustafa Kemal'in lojistik destekçileri Kuvayi Milliyeci Ustalar, Demirci Hafız Usta ve Balyozcu Cafer, Cafer Kalfa. Evet, Kurtuluş Savaşı sırasında lojistik destek yapmışlar arkadaşlar. Atın olduğu yere gidelim. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem bir yer. Keşke vaktim çok olsaydı da birkaç saat gelseydim. Evet arkadaşlar, ben Alparslan diye düşünmüştüm ama Alaaddin Keykubat, Anadolu Selçukluların Büyük Sultanı, heyke, Büyük Sultan'ın heykeliymiş. Güneş karşıdan vurduğu için tam karşısından çekemiyorum. Alaaddin Keykubat'ın heykeli. Güzel bir açı bulursam sizlere göstereceğim. Kameradan tam net görünmüyor ama çıplak gözle bakınca çok harika bir şekilde yapıldığı belli oluyor. Yukarıda bir tane kartal var. Ayağında küre. Dünyayı taşıyor. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Şu aşağı ineceğiz. Oradaki heykelleri göstereceğim sizlere. Kilisemizin görünüşü buradan böyle. Mükemmel bir konumda. Sapasağlam kalmış. on numara bir kilise. İçeride tadilat var. Bir an beş sene önce falan gelmiştim geçerken buraya. O zaman da devam ediyordu tadilatı. Ve hala devam ediyor. İnşallah yakında turizme kazandırılır, sapasağlam yapılır içerisi. Aşık Paşa, Türk tasavvuf şairinin heykeli. İki tane çocuk var. Bir kız, bir erkek. Ellerinde kitaplar.
Atatürk'ümüzün, Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli var şurada. Oraya yaklaşalım. Şu aşağıda inekler var. At heykeli falan var. Onlara dönüşte bakacağız arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk. Elinde nutuk. Arkadaşlar nutuğu okuyun. Nutuğu her Türkiye'de yaşayan Türk halkları nutuku okumalıdır arkadaşlar. Çok güzel yapılmış. Çok. Ankara'ya doğru yolunuz düşerse veya Eskişehir'e doğru Sivrihisar Açık Hava Müzesi'ne gelin arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk ve Gençlik Anıtıymış arkadaşlar bunun anıtın ismi. Burada dünya var. Şurada çoban resmi yapılmışlar, yapmışlar ve arkasında bir tane Atatürk büstü var. Kayaya yerleştirilmiş. Mükemmel. Buradaki heykelin ismi Söz Savunmanın arkadaşlar. Çok adaletin olmadığı bir dünyada güzel bir heykel. Umarım hak, hukuk, adalet tüm insanlık için geçerli olur. Düşe, <laughs> düşüyorduk. <laughs> Biraz daha ilerleyelim şu şekil. Aşağı doğru. Gül Baba heykeli. Budin bin beş yüz kırk bir Bektaşi dervişiymiş arkadaşlar. Kanuni döneminde yaşamış. Mükemmel. Mustafa Kemal Atatürk. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara halkı tarafından karşılanışı anısına yapılmış heykeller anıtı. Düşmeden aşağıya doğru inersek şöyle tam göstereceğim. Burası geceleri ışıklandırma olduğunda muhteşem görünüyordur arkadaşlar. Her heykelin altında ışıklandırma yapılmış. Burada hatıra fotoğrafı çekilebiliyorsunuz. Gönül Dağı yazıyor. Yukarıda zeybekler var. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir tane daha heykeli var orada. Karşıda bir tane daha heykel var.
Aşağı doğru inelim şuradan. Burada muhtemelen festivaller falan yapılıyor. Aslan heykelleri de var şurada karşıda. Onları söylemeyi unuttuk. Mükemmel yeşillik yapılmış. Oturmak yerleri var. Bir tane bilim heykeli yapılmış. Bir bayan ve bir erkek resmedilmiş. Çok güzel. Yakından bakalım. Güneş çok güzel vuruyor buraya. O yüzden fotoğraf da alabiliriz şöyle. Arkadaşlar videoyu paylaşırsanız sevinirim. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Gezdiğimiz yer Sivrihisar Açık Hava Heykeller Müzesi. Bir tane atlı heykel. Elinde bir şey varmıştı ama düşmüş. Kırılmış olabilir. otuz kırk tane heykel var arkadaş burada. Arkadaşlar burada bayağı çok. Bayağı bir emek harcanmış burada. Muzaffer Sarısözen heykeli. Şiirleri, sözleri notalara dönüştüren Türk folklorcusu, Türk halk müziği sanatçısı ve derleyicisi Muzaffer Sarısözen. Mustafa Kemal Atatürk heykeli Ankara'ya gelişinde karşılamayı canlandırıyor. Burada yarım bir at, başı yok. Özgürlüğe şahlanış heykeliymiş. Yaşar Kemal'ın, Yaşar Kemal ve Atlar heykeli. Güneş karşıdan vurduğu için tam görünmüyor. Şöyle çekelim. Yaşar Kemal ve Atlar. Şuradaki Nasreddin Hoca muhtemelen.
At ile dereden geçen kız heykeli. Güneş vurduğu için tam net belli olmuyor. Ama gözle bakınca arkadaşlar muhteşem görünüyor. Nene Hatun. Kurtuluş Savaşı kadın kahramanı. Güneş bata, batarken geleceğim buraya. Muhteşem kareler yakalanır. Şerefe Bacı, Kurtuluş Savaşı kadın kahramanlarından. Cepheye silah, bomba taşıyor, mühimmat taşıyor. Şurada var. Orada o güzel heykeller orada var. Sivrihisar'ın görünüşü burası çok yüksek arkadaşlar. Yukarısını çıkmaya kalkarsak bayağı bir yüksek. Buraya çıkıyor insanlar. Ne var orada bilmiyorum. Çıkmadım oraya. Vaktimiz yok. Şu aşağı inelim. Aşağıdaki heykelleri göstereceğim. Ermeni Kilisesi arkadaşlar. Videonun başında göstermiştim Ermeni Kilisesi'ni. Çok güzel görünüyor ve muhteşem. Hiç bozulmamış. İçeride tadilatlar var. Umarım yakın zamanda biter. Yol çalışmaları var. İçer tarafta da var bayağı bir yol çalışması. Turizme kazandırmak için bayağı bir çalışma yürütülüyor burada. Evet, güzel bir at veya katır üzerinde bir heykel. Muhtemelen katır. Gölgeye girdik hafiften. Muhteşem görünüyor. Heykeller burada arkadaşlar. Dağın yamacında bir sürü heykel var. Çok emek harcanmış. Burası kilise.
Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dolaştığımız yer Sivrihisar. Yaklaşık yirmi bin, aşağı yukarı yirmi bin nüfuslu bir yer. Güzel bir yer. Gezmenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.